A B C üçgenimiz L M K üçgenine eşse aşağıdakilerden hangileri her zaman doğrudur? Burada arkadaşlar köşelerinin sırası önemli. A B C demiş, diğerinde de L M K demiş. Demek ki A açısı ile L açısı aynı. Yani birinci ifademiz yanlış. Sonrasında B ile M aynı, C ile de K açısı aynı. Mesela kenarlar içinde şöyle diyebiliriz. Burası üç ise diğeri de üç. Burası dört ise L K'da dört. Burası beş ise M K'da beş. A B'miz L M'ye eşittir. Zaten burada bakın ilk iki sırada A B var. Burada da L M var. Birinci elendi. iki olacak. Cevabımız Bursa ya da Denizli. Şimdi arkadaşlar A B ile L M'nin toplamı. A B'ye üç dedik. L M'ye de üç dedik. A C dört, L K'da dört. Bir taraf altı, bir taraf sekiz yaptığı için eşit olmak zorunda değildir. Dolayısıyla cevabımız Bursa. A B C üçgenimiz L M K üçgenine eş. Dolayısıyla burada bakın ilk başta A var, diğerinde L var. A açısı ile L açısı birbirinin aynısı. Sonrasında ortada B var, M var. B ile de M aynı. Bu ikisi birbirinin aynısı. X artı yirmi, iki x eksi ondur. Buradan x'leri sağ tarafa atarsak x'imiz otuz derece. C açısı ile K açısı aynı. Yani burada y artı on ile üç y eksi yirmi eş açılardır. Y'leri sağ tarafa atarsanız iki y otuz gelir. Y de on beştir. Yani aradığımız değer otuz artı on beşten kırk beştir. D E F üçgenimizle K L M üçgenimiz birbirine eş üçgenler. Dolayısıyla arkadaşlar D açısı kırk derece ise baştaki K açısı da yine kırk derecedir. L açısı seksen derece ise L'miz ortada bakın. Demek ki E açısı da buradan seksen derece. Bizim burada aradığımız açı M açısı. Bizim E'yi bulmamıza aslında gerek yoktu. K açısı kırk derece, L açısı seksen derece. M'yi bilmiyoruz. İkisinin toplamı yüz yirmi. yüz seksen dereceden çıkardığımız zaman M açısı da altmış derece olmalı ki K L M'deki iç açılarının ölçülerinin toplamı yüz seksen derece olsun. A B C açısının ölçüsü yani B açısının ölçüsüne alfa derseniz L M K açısının ölçüsüne yani M açısının ölçüsüne eşmiş.
Sonrasında arkadaşlar A B'miz L M'ye eşit. Yani bu uzunluğumuz x santimetre ise L M'miz de x'tir. B C'miz de M K'ya eşit. B C uzunluğumuz M K'ya eşit. Dolayısıyla bu şekilde gösterilebilir. Şimdi buna da Y derseniz bakın kenarları x ve y birim. Aralarındaki açılar da alfa. Dolayısıyla diğer kenarlarımız da birbirine eşittir. Yani burada iki tane üçgen var. Hem açıları hem de kenarları aynı. Birincisi A B C olsun. Sıralamaya daha uygun olduğu için A B C ile başladım. A açısı bakın burada Y'nin karşısında. Y'nin karşısında burada L var. Dolayısıyla biz bunu L ile başlatıyoruz. B açısı alfa, M de alfa. Dolayısıyla M'yi, B'yi ortaya koymuşsak M'yi de ortaya koyuyoruz. Geriye ne kaldı? Sadece K açısı kaldı. Bunu da en sona yazıyoruz. Yani sıralamaları K L M ya da L K M gibi değil, tesadüfen yazılmıyor. Cevabımız A şıkkı. A B C üçgeninde bu A açısına alfa diyelim. Buradaki C açısına da teta diyelim. Bu üçgende alfa artı teta artı doksan eşittir yüz seksen. E burada toplamları yüz seksen derece olabilmesi için tek eksiğimiz alfa açısı. Diğer üçgende de iç açıları yüz seksen derece olabilmesi için doksan var, alfa var. Sadece geriye teta kaldı. Burası da teta. Şimdi iki tane üçgenimiz var. Birisi A B C üçgeni, diğeri de C D E üçgeni. İç açılarına bakarsanız ikisinde de alfa, teta ve doksanlar kullanılmış. Ayrıca doksanın karşısındaki uzunluklar, buna x derseniz ikisinde de x birim. Demek ki bu üçgenler birbirine eş üçgenler. Teta'nın karşısında burada altı varsa diğer üçgende de teta'nın karşısında altı olmak zorunda. Ee, burada bakın alfanın karşısında birinde on var. Demek ki alfanın karşısında küçük üçgende de on olmalı ve B C uzunluğumuz on santimetre. Bizim aradığımız arkadaşlar B D uzunluğu. Dolayısıyla B D uzunluğumuz on artı altıdan on altı santimetre gelir. Bu da E şıkkıdır. A D E üçgeni ile E F C üçgeninde iki tane kenarlar birbirine eşit olacak şekilde X, X ve Y, Y gibi verilmiş. Bu arada A B C'miz eşkenar üçgen. Bu açılarımızın hepsi altmışar derece. Taramış olduğum iki üçgende iç açılarımız altmış altmış ve bu açının sağında ve solunda X ve Y gibi kenarlar var. Dolayısıyla buradaki A D E üçgenimiz de C F E ya da C E F hangisi olduğuna bakalım. Şimdi ortada D var. D'mizin karşısında Y santimetre var. Demek ki ben burada ortaya F değil de E yazacağım. C E F üçgeni ile nasıl üçgenler? Eş üçgenler.
Şimdi burada D E F açısını arıyoruz. D E F açısı dediğimiz yer burası arkadaşlar. Şimdi ne diyebiliriz? Buraya alfa diyelim. Burası alfa ise e, üçgende iç açılarımız birbirine eş olacak demiştik. Burası da alfa. Sonrasında burası teta ise diğer üçgende F açısı da teta'dır. Şimdi bu üçgenlerin herhangi birinde alfa artı teta artı altmış iç açıları toplamı yüz seksendir. Şimdi burada taramış olduğumuz E açısının yüz seksen derece olabilmesi için alfa artı teta'ya altmış derece eklememiz gerekir. Dolayısıyla aramış olduğumuz E açısı altmış derecedir. Üçgenimizde A B uzunluğu A C uzunluğuna eşit. Bunların her birine x santimetre diyebiliriz. Sonrasında B D'miz E C'ye eşit. Yani bu uzunluklara da y birim y birim diyebilirim. A D ile A E'nin toplamı on altı santimetre. Burada arkadaşlar A D dediğimiz uzunluk burası Z olsun. A E uzunluğumuz da on altı santimetre eksi Z olacaktır. Buna göre A D uzunluğumuz kaç santimetre? Şimdi burada A B A C'ye eşitse arkadaşlar bu açılarımız alfaya alfadır. İkizkenar bir üçgen, sol tarafta X, Y aralarındaki açı alfa, sağ taraftaki üçgen kenarlar X, Y aradaki açı alfa. Demek ki bu iki üçgen birbirine eş üçgenler ve diğer kenarları da birbirine eşit. Yani Z'miz on altı eksi Z'ye eşittir. Z'leri sol tarafa atarsanız iki Z on altı, Z dediğimiz değer de sekizdir. Cevabımız C şıkkı. A B C D'miz bir kare olduğuna göre tüm kenarları birbirine eşit, tüm açıları da doksanar derece. Şimdi burada arkadaşlar aradığımız açı B A M açısı. Buraya alfa dersek mesela buraya da teta diyelim. Alfa, teta doksan üçgenlerimiz var. İç açılarının toplamları yüz seksen. Alfa artı teta'mız doksan derece. Dolayısıyla doksan olabilmesi için buraya teta gerekir. doksana tamamlamak için burası da alfa olacak. Şimdi burada A K D üçgenine bakalım. A K D üçgeninde açılarımız alfa doksan. Dolayısıyla burası da teta derece olacak. Sonrasında A B M üçgenine baktığımızda yine iç açılarımız alfa, teta ve doksan. Şimdi burada arkadaşlar ikisinin de iç açıları aynı olduğu için bunlar benzer üçgenlerdir. Eş mi benzer mi olduğuna karar vermek için bir tane kenarımızın aynı olması gerekir. Mesela teta'nın karşısında burada karenin bir kenarı var. Yani A birim var. Burada teta dediğimiz uzunluğun karşısında yine karemizin bir uzunluğu var. A santimetre. Demek ki bunlar benzer değil, birbirine eş üçgenler.
Yani eş üçgenler olduğuna göre A'nın karşısındaki B M uzunluğumuz K D uzunluğuna eşittir. Şimdi arkadaşlar burada doksan derece var, yirmi derece var. Toplarsanız yüz on derece. yüz seksenden çıkarırsanız L açısı yetmiş derece. Burası yetmiş, burası da yetmiş. Ee, burada her iki üçgen birbirine eşledik. doksanın karşısındaki uzunluklar burada M A, burada da K A. Bu uzunluklar da birbirine eş olmak zorunda. Eş olduğuna göre arkadaşlar taramış olduğum üçgende ikizkenar bir A K M üçgenidir. Burada iç açılarımız doksan derece ise bir tanesi, diğer iki tane eş olan açıyı yüz seksen dereceden çıkararak bulabiliriz. yüz seksen eksi doksan doksandır. ikiye bölerseniz M açısı buradan kırk beş derece. E, M'miz kırk beş derece ise arkadaşlar buradaki A L M üçgeninde kırk beş derece artı yetmiş derece artı teta eşittir. Ne olmak zorunda? yüz seksen derece. Buradan teta'mız altmış beş derecedir. Aradığımız açı alfaydı. Teta'mız altmış beş derece ise alfa artı altmış beş doksan derecedir. Alfamız da yirmi beş derece gelir. B şıkkıdır. A B D E dörtgenimiz bir kare olduğuna göre A C uzunluğumuz kaç santimetre? Bu açıya alfa diyorum. Buraya da teta diyorum. B C D üçgeninde alfa artı teta artı doksan yüz seksen derece. doksanı diğer tarafa atarsanız alfa artı teta'mız doksan. Şimdi burada B C'mizi uzatıyorum. Sonrasında A noktasından K noktasına bir tane kenar çiziyorum. Ve burada dik bir üçgen elde ediyorum. Burası doksan derece. Bunun tamamı yüz seksen derece olacaksa bakın buna göre burası alfa derece. Burası da A B K üçgeninde teta derece olmak zorunda. Şimdi burada arkadaşlar B C D üçgenine bakarsanız iç açılarımız alfa, teta doksan. Sonrasında A K B üçgenine bakarsanız bu üçgende de iç açılarımız aynı. Bu üçgenler eş ya da benzerdir. Ancak doksanın karşısında karemizin bir kenarı var. Burada doksanın karşısında yine karemizin bir kenarı var. Demek ki bu iki üçgen eş üçgenler. Yani burada teta'nın karşısında bir varsa alttaki üçgende de bir var. Alfanın karşısında B C D üçgeninde üç varsa burada da üç var. Şimdi A K C üçgenine bakarsanız A K C üçgenimiz dik bir üçgen. Kenarlarımız da üç, dört olduğuna göre bu üç, dört, beş özel üçgenidir. Cevabımız C şıkkıdır.
Dikdörtgen şeklinde bir kağıdımız var. D K boyunca C köşesini katladığımızda C köşesi A B üzerinde bir nokta ile çakışıyor. Yani katlamamız bu şekilde. Burası yirmi, yirmi santimetre. Burasına x dersek T K'mız x santimetre. Açılarımız aynı. Bu açılar da aynı olacak. Şimdi burada aşağıdaki üçgende arkadaşlar açılarımıza alfa teta diyelim. Burası doksan ise burası da doksan. Dolayısıyla T açımız da alfadır. Alfa ile teta'nın toplamı doksan ise yine burası da teta'dır. Taramış olduğum üçgende Pisagor bağıntısı var. üç, dört, beşi hatırlarsanız dört ile çarptığımızda on iki, on altı, yirmi. Yani bu uzunluk on altı. E burası on altı santimetre ise tamamı da yirmi olduğuna göre burası dörttür. Şimdi buradaki taramış olduğum iki üçgenin iç açıları alfa, teta ve doksan. Birinde bakın doksanın karşısında yirmi santimetre var. Küçük olan üçgende doksanın karşısında x var. Birinde teta'nın karşısında on iki var. Diğerinde teta'nın karşısında dört var. Burada sadeleştirirsek üç defa var. İçler dışlardan x'imiz yirmi bölü üçtür. C şıkkıdır. Eşkenar üçgen şeklindeki kartonumuzu D E boyunca kestiğimizde iki tane şekil var. İki tane şekil oluştu ve çevre uzunlukları birbirine eşit. İkisinde de D E uzunlukları ortak. Dolayısıyla diğer iki kenarın uzunlukları toplamı ikisinde de aynı. Mesela buna dört beş dersek toplamı dokuz olacak. Buradan iki, bir, burada altı seçebiliriz. Fark etmez. X, Y, Z ile uğraşmamıza gerek yok. İkisinde de çevremiz dokuz. Bunlara da x derseniz çevreleri ikisinde de dokuz artı x'e dokuz artı x. Şimdi bunları yerine yazdığımızda burası dört, beş, iki, bir ve altı olduğunda bakın eşkenar üçgeni şu an bozmuş olmadık. Tüm kenarları birbirine eş. Şimdi yerine yazdığımızda dört artı beş bölü A B uzunluğu yani dokuz bölü altı gelir. Sadeleşirse cevabımız Bursa. A B D ve A C D üçgenlerimizde birer açımız alfadır, ortaktır. Birer tane kenarımız A D kenarımız her ikisinde de aynı. Diğer kenarlarımız da Z Z olacak şekilde birbirine eş. Şimdi iki üçgende de arkadaşlar kenarlarımız aynı. Aralarındaki açı da alfa derece gibi ortak bir açı ise B D uzunluğumuz C D uzunluğumuza eşittir. Yani bu ifadeler birbirine eş olmak zorundadır. Şimdi x'leri sol tarafa atalım. dört x eksi iki x beş artı üçtür. iki x eşittir sekiz. Yani x gördüğümüz yere dört yazıyoruz. Biz burada B D'yi arıyoruz. Dolayısıyla B D uzunluğumuz dört x eksi üçtür. Cevabımız buradan A şıkkıdır.
Üçgenlerimize bakarsanız ikisinde de birer tane açımız doksan derece. A açısına diyelim ki alfa olsun. Burası da teta. Alfa teta doksan üçgeni. Ters açıdan burası da teta. Burasını yüz seksene tamamlarsanız eksik olan açımız burada alfa. Şimdi burada arkadaşlar yukarıdaki üçgenle aşağıdaki üçgenlerden ikisinin de birbirine eş olduğunu biliyoruz. Ancak burada önemli olan harflerin yazılımı. Şimdi üstteki üçgende arkadaşlar diyelim ki A B C üçgeni. Sıralamaya dikkat edeceğiz. Burada bakın A açısı alfa ise burada E açısı alfa. Burada en başa E yazıyoruz. B açısı doksan, C doksan. B'nin olduğu ortaya burada C yazıyoruz. Geriye sadece zaten D açısı kaldı. A B D'miz E C D üçgeni ile eş üçgenlerdir. Cevabımız da Bursa'dır. A B uzunluğumuz C D uzunluğuna eşit. Bu iki uzunluk birbirine eş ve x santimetre diyebiliriz. B C'miz D E'ye eşit. Burası Y ise D E uzunluğumuz da Y'dir. Sonrasında da A C uzunluğumuz C E uzunluğuna eşit. Yani iki üçgende de e, kenarlarımız birbirinin aynısı X, Y, Z, X, Y, Z. Buna göre arkadaşlar E C A açısı kaç derece? Yani aradığımız açı budur. Şimdi X'in karşısında birinde yetmiş derece var. Dolayısıyla burada da yetmiş olmalı. Sonrasında Y'nin karşısında burada kaç derece var? Bunu bulmamız gerekir. yüz seksenden elli artı yetmişi çıkardığımızda altmış kalır. Yani Y'nin karşısında altmış derece var. Dolayısıyla bu açı altmış derece. Şimdi C açısının tamamı yüz seksen derece doğru açı olacağı için alfa artı yetmiş artı altmış yüz seksen. Buradan aradığımız alfa elli derecedir. C şıkkıdır. Üçgenlerimizde A E uzunluğu C D uzunluğuna eş demiş. Dolayısıyla bunlar x'er santimetre. A D uzunluğumuz da B C eşit. Buraya da Y diyelim. Şimdi burada arkadaşlar D açısı yüz seksen dereceden yüz artı yirmiyi çıkardığımızda altmış derecedir. Burası altmış derece. Şimdi buradaki dış açımız seksen derece ise seksenden altmışı çıkardığımızda A yirmidir. İki iç açının toplamı diğer dış açıyı verdi. Şimdi burası ne oldu? yüz seksenden seksen çıkarsa burası da yüz derece. Yukarıdaki üçgenimiz yirmi, altmış, yüz üçgeni ve kenarlarımızda X ve Y. Bakın burada da X ve Y var. Açılarımızdan Y'nin karşısındaki yüz derece. Dolayısıyla bir tanesi yirmi, bir tanesi de altmış olacak. Yani burada C açımız yirmi derece, X'in karşısındaki açımız da altmış derece olacak. Taramış olduğumuz üçgenlerin hem iç açıları aynı hem de kenarları.
Yani bu üçgenler eş üçgenler. Bize burada B C D açısı sorulmuştu. Dolayısıyla cevabımız E şıkkıdır diyebiliriz. A B C D dörtgenimiz bir kare olduğuna göre C F uzunluğumuz kaç santimetredir demiş. Ben D açısına burada alfa derece diyorum. Burası doksan derece. Burası da doksan eksi alfa ya da teta diyebiliriz. Alfa ile teta'nın toplamı daima doksan olmalı. Burası doksan ise alfa kalır. doksan derece. Dolayısıyla B açımız teta'dır. doksana tamamlarsak alfa, burası da teta. İki tane üçgen tarıyorum. Bu iki üçgende arkadaşlar iç açılarımız aynı. doksanın karşısında altı santimetrelik karenin uzunluğu var. Diğerinde yine altı santimetrelik kare uzunluğumuz var. Demek ki alfanın karşısında üç santimetre varsa burada da üç olmalı. Şimdi burada arkadaşlar C F uzunluğunu arıyoruz. C F uzunluğumuzu bulabilmemiz için doksan derecelik bir üçgen. Kenarımız altıya üç. Burasına da x diyebiliriz. Şimdi Pisagor bağıntısını yaparsanız x kare artı üçün karesi altının karesidir. Yani x karemiz buradan yirmi yedi gelir. X'imiz de kök yirmi yedidir. Bunu üç kök üç olarak da yazabiliriz. Cevabımız E şıkkı. İki tane açımız var. İkisine de alfa alfa dedik. Sonrasında A D uzunluğu B C'ye eşit. Bunlar da x, x. E, bu uzunlukta y olsun. İki tane üçgenimiz var. X ve Y uzunlukları arasında alfa derece var. Demek ki bu uzunluklar da alfanın karşısındakiler de birbirine eşittir. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur? Burada arkadaşlar A B uzunluğumuza Z dedik. C D'ye de Z dedik. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. İki tane üçgenimiz var. Bize burada C D uzunluğu sorulmuş. C D uzunluğumuza X dersek bunların her biri X santim. Şimdi burada arkadaşlar burada doksan derece var. Ben D'den A C'ye bir tane dikme indiriyorum. Burası da doksan olsun. Sonrasında bu açıya da alfa diyorum. Alfa, teta. Alfa ile teta'nın toplamları doksan derece olsun. Burası teta ise ikizkenar olduğu için burası da teta. Burası da alfa. doksana tamamlarsak alfa. Yine doksana tamamlarsak burası da teta'dır. Şimdi bakın iki üçgende de doksanın karşısında x var. İç açıları da alfa, teta ve doksan. Demek ki buradaki taramış olduğum iki üçgen birbirine eş üçgenler. Eş üçgenlerse arkadaşlar alfanın karşısında burada iki varsa üstteki üçgende de alfanın karşısında iki vardır.
Benzer şekilde sol taraftaki bu taramış olduğum üçgen de ikizkenar olduğu için zaten A K C K'ya eşit olacak şekilde iki santimetredir. Bizim aradığımız uzunluk burada nedir? C D uzunluğu. C D'yi bulabilmemiz için D K'yı bulabilmemiz gerekiyor. Şimdi aşağıdaki üçgene baktığımızda kenarlarımız iki santimetreye dört santimetre ve burası da x. E burada Pisagor bağıntısı yaparsanız dördün karesi artı ikinin karesi x'in karesidir. X'in karesi yirmi ise x'imiz kök yirmidir. Yani cevabımız iki kök beş de E şıkkı. Eşitliklerimizi üçgende inceleyelim. B E uzunluğumuza x derseniz C F uzunluğumuz da x'tir. Sonrasında B F uzunluğumuza y dedik. C D'miz de y. A B uzunluğu A C uzunluğuna eşit. Yani ikizkenar bir üçgen. Bu açılarımız birbirine eş. İki tane üçgenimiz var taramış olduğumuz. X ve Y gibi kenarlar var. Aralarında alfa derece var. Demek ki bu üçgenler birbirine eş üçgenler. Şimdi burada E F uzunluğumuz da D F uzunluğumuza eştir. Bakın bunun karşısında alfa var. Diğerinde de alfa var. Y'nin karşısında E var. Burada F var. Yani buraya teta derseniz burası da teta'dır. Taramış olduğum üçgende iki iç açının toplamı dışarıdaki F açısı yani buradaki teta artı kırka eşittir. Tetalar giderse alfamız kırk derece. Yani büyük üçgende ikizkenar bir üçgen ve tabana ait olan açılarımız kırkar derece. Bizim aradığımız açı da buradaki A açısı. A açısına kırkları eklediğimizde iç açılarının ölçülerinin toplamı yüz seksen yapıyor. Dolayısıyla aradığımız açı yüz derecedir. Cevabımız da Bursa. Burada B F C üçgeninden başlayalım. Açımız doksan derece. Buna alfa, buna da teta diyorum. Alfa ile teta'nın toplamı doksan. Ters açıdan burası da teta. O zaman burası da alfadır ve doksandır. Şimdi bu uzunlukları arkadaşlar ne diyelim? X diyelim, Y diyelim. İki tane üçgenimiz var. İç açıları alfa, teta doksan. Bunlar birbirine eş ya da benzerdir. Şimdi burada teta'nın karşısında ikisinde de iki olduğu için benzer değil de eş üçgenler diyorum. Alfanın karşısında burada x varsa diğerinde de x var. doksanın karşısında y varsa burada da yine y olacak şekilde söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar A B D üçgenine bakarsanız A B D üçgeninde doksan alfa var. Dolayısıyla burası teta. Açılarımız alfa, teta doksan. Sonra A E C üçgenine bakalım. A E C üçgenimizde yine alfa, teta ve doksan derece var.
Burada A B D üçgenine baktığımızda doksanın karşısında x artı teta'nın karşısında x artı y var. Diğerinde A E C üçgeninde de yine x artı y var. Yani bunlar eş üçgenler. Dolayısıyla arkadaşlar alfanın karşısında A E C üçgeninde altı varsa A B D üçgenimizde de alfanın karşısında altı santimetre olmak zorundadır. Cevabımız D şıkkı. Şekil bir ve şekil ikiyi incelediğimizde şekil ikideki üstteki ikinci parça burada biraz kayacak şekilde dört santimetre kaydırarak bu şekilde monte edilmiş, yapıştırılmış. Son durumda şeklin çevresi kaç santimetre? Taramış olduğumuz üçgen üç dört beş üçgenidir. dört ile genişletilmiş on iki, on altı, yirmi olmuş. Yani A D uzunluğumuz on ikidir. Burası da benzer şekilde on iki. C D'miz on altı, A B'miz on altı. Şimdi buna göre şeklin çevresini sormuş. Ee, burada arkadaşlar D B üssü uzunluğumuz, D B üssü dediğimiz uzunluk yirmi santimetre. Ee, D üssü B üssü yirmi santimetre. Biz buradan dört santimetreyi buraya kaydırdığımızda buraya on altı kalır. Buraya da dört santimetre kalır. Köşegenimiz yirmi santimetre olduğu için. Şimdi çevresini toplarsanız buradaki on altıyı tabii ki eklemiyoruz. dört, on altı, on iki, dört, on altı, on iki olacak şekilde yirmi, kırk, elli, altmış, altmış dört santimetre ile cevabımız A şıkkı. Eşkenar üçgen biçiminde bir tahtamız var. Burada çivilerimizi eşit aralıklarla çakıyoruz. Tahtanın D ve M uçlarına bir ip bağlıyoruz. D ile M'yi bu şekilde birleştiriyoruz. Sonrasında da M ve Z'yi birbirine bağlıyoruz. Bize bu arada kalan açı kaç derece bunu sormuş. Burada arkadaşlar öncelikle eşkenarsa burası altmış dereceye altmış derece diyebiliriz. Sonrasında burada bakın bir birim var. Burası üç birim. Burası bir birim. Burası da üç birim. Yani taramış olduğumuz iki üçgenin e, kenarları birbirine eşit ve aralarında altmışar derecelik açılar var. İki üçgen birbirine eş dedik. Sonrasında diğer uzunluklar da birbirine eş diyebiliriz. Peki burada arkadaşlar alfayı bulabilmek için diğer açılara ihtiyacımız var. Şimdi ben buraya teta diyorum. Teta'nın karşısında bir var. Dolayısıyla burası da teta oluyor. Şimdi taramış olduğumuz aşağıdaki bu üçgene bakarsanız Z M C üçgeninde iç açılarımız teta ve altmış. İki iç açının toplamı üçgenin dışındaki M dış açısına eşittir. Bu da alfa artı teta. Yani tetalar giderse aradığımız alfa altmış derecedir.